Cevaplar Burada'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere e, G T A dördünüzün boyutunu nasıl düşürebilirsiniz bunu göstereceğim. E, kısa bir video olacak, hemen anlatacağım. Şimdi buradan arkadaşlar G T A dördün o kayıtlı olduğu yere geliyorsunuz şöyle. Burada Movies var. Buna geliyorsunuz. Burada boyutu çok olanları siliyorsunuz. Mesela bunların az. Ben duruttum bunları. Burada çok olanlar vardı. iki ya da üç tane vardı. Bu, bunları silmek size iki, iki ya da iki buçuk gigabayt kazandıracaktır. Ee, tam hatırlamıyorum ben eskiden sildiğim için. Yani bunlar hiç önemli şeyler değil. İsterseniz bunları da silebilirsiniz ama ben durutuyorum yani. Ne olur ne olmaz. Ama yani sıkıntı olmuyor öbürlerini silseniz de. Ben bunlarda yani hiçbir şey yok. Yani gördüğünüz gibi ne var bakın. Şunda da mesela Burger Shot'ın tanıtımı vardı. Hem oyununuzda, oyununuzda zaman kazanmış olursunuz. Yani böyle şey, şey, şeylerin tanıtımını gördüğünüzde geçebiliyorsunuz ama hiç görmeden geçmek daha e, az zaman kaybına e, zaman kaybı olacaktır. Şimdi ikincisi de arkadaşlar burada P C var. P C on nokta dört gigabayt. Buna geliyorsunuz. E, sizde on üç gigabayt olması lazım. Audio'ya geliyorsunuz. S F X'e geliyorsunuz. Burada radyo yazan her şeyi siliyorsunuz. Şöyle mesela burada Kutuskenesi yazıyor ya. Bunu şimdi radyo olarak düşünün. Radyo yazıyor diyelim. Bunu böyle radyodan aş altındakilerde radyo diyelim. Şöyle radyo olanları çekiyorsunuz. Ama onlar radyo değil. Ben zaten radyoları sildim. Ee, bu size iki nokta dört gigabayt ya da iki buçuk gigabayt kazandırıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, ee, bitti ayarımız ama son bir şey kaldı. Bu son bir şey de e, oyunun içinden ayarlanacak bir ayar. Oyuna, oyuna giriyorsunuz. E, arabaya bindiğinizde bir cızırtı geliyor. O cızırtının kaynağı radyoları silmiş olmamız. Ama e, bu radyoları <coughs> e, bu radyoları e, bu o cızırtıyı e, giderebilirsiniz. Nasıl? Oyununuza girdiniz, arabaya bindiniz, gidiyorsunuz. E S C'ye basın, menüye gelin. Oradan audio var, yani ses bölümü, oraya gelin. Orada müzik level var. Onu sıfıra çekin. Bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Ee, umarım işinize yaramıştır. Kana- umarım işinize yaramıştır ee, diyemedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.